Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir Cuma. Sizlerle bugün ne yapacağım? Kovanlarımın son güncel durumunu paylaşacağım. Arılar bal getiriyor mu, getirmiyor mu, nektar var mı yok mu? Bunu çekerken de daha önceki koymuş olduğum, bundan bir hafta önceki videoyu tarih olarak yirmi, şey on sekiz olması lazım. on sekiz Haziran'daki çekmiş olduğum videoyu karşılaştırma olarak bakabilirsiniz. Orada videoda e, izlemediyseniz izlersiniz. Kovanın durumu nasıl? Bir haftada ne yapmış arı? Hep beraber buyurun izleyelim. Arkadaşlar bu kovanımızı geçen hafta açmıştık biliyorsunuz. E, bütün çerçeveleri kabartmışlardı fakat nektar taşımamışlardı. Bugün bakacağız nektar taşımışlar mı taşımamışlar mı? Aradan bir hafta geçti. Ihlamurlar aşağı yukarı iki gündür, üç dört gündür açtılar. Bana yakın olan ıhlamurlar. E, fakat arılar hala baktığım yerde üç güllerin üzerindeler. Hala üç güllerden bal getirmeye devam ediyorlar. Duvar çerçevesinde bal olduğunu zannetmiyorum ama biraz ağır. Bakalım. Evet, aşağı yukarı bir yüz gram kadar bal var. Fakat çerçeveyi full kabartmışlar. Geçen hafta bilmiyorum bu çerçeveyi kabartmışlar mıydı hatırlamıyorum. Evet, bu arım havalanmayı seven bir arı. Hemen çerçeve üzerine çıkmaya başladılar. Fakat öyle sokmuyorlar ama atlıyorlar. Şimdi elime atlarlar. İnşallah sokmazlar. Arı propolis kapatmış çerçeveleri. iki numaralı çerçevemiz. Evet, iki numaralı çerçevemizde de nektar var biraz. Ağırlığı var. Evet, ne kadar var? Aşağı yukarı yarım kilodan fazla nektar var. Şöyle görebilirsiniz belki. Bu çerçeveyi dışarıya bırakayım. Diğerlerini almaya kolay olsun. Evet, üç numaralı çerçevemiz nispeten biraz daha fazladır. Şunlarla genelde ortadan başlarlar bal doldurmaya. Evet. Bu çerçevemizde de aşağı yukarı bir buçuk kilo nektar var. Sırlama olayı henüz başlamamış. Biraz daha aşağı iteyim. Bir sonraki çerçevemiz daha dolu olduğunu düşünüyorum. Evet, daha dolu. iki kilo civarı bal olabilir. Burada da yuva, yukarıdan hafiften sırlamaya başlamışlar. Çok hafif. Evet, görebiliyorsunuz herhalde. Evet. Fakat hala çok boşluk var.
Dışarısı da serin arkadaşlar. yirmi derece. Serin derken yirmi derece. Dün çok yağmur yağdı. Çok dolu yağdı. Yerler hep ıslak. Bu çerçevemiz de yine iki kilo civarı. Ee, yalnız arı buraya da polen taşımış. İlginç. Üçüncü kat bu ara. Üçüncü ballık. Evet. Diğer çerçevemiz. Arı bunlar arkadaşlar hep bir haftada getirmiş tamamını. Evet. Bunda da aşağı yukarı bir buçuk kilo üzerinde bal var. Şöyle. Yukarıda yine hafif sırlamaya başlamışlar. Bir sonraki çerçevede aynı görünüyor. Evet, bu çerçevede aynı. Yukarıdan hafif sırlamaya başlamışlar. Bu ara bu üçüncü ballık katım. Gerisi de aşağı yukarı aynı. Gerisine daha bakmayacağım. Şimdi bakalım diğer kovanımızın durumu nasıl. Diğer kovanımızı geçen hafta e, bakmıştık. Orada sadece bir çerçeveye, kabarmış bir çerçeveye nektar taşımışlardı. Diğer petekleri kabartmamışlardı. Hatırlarsınız. Evet, şimdi bu kovanımıza bakalım. Buna baktığımızda geçen hafta şu iki tanesi e, şey olması lazım. Kara kovan çerçevesi. Yani diğerleri de hep neydi? E, sıfır temel peteklerdi. E, bir tane çerçevemiz kabarmıştı. Arı bütün balı bir tane çerçeveye doldurmuştu. Önce o çerçeveye bakalım. Hiç sırlamışlar mı?
Evet, o çerçevemiz belli oluyor zaten. Bu çerçeve yandan şişkin olarak belli oluyor. Fakat o çerçeveyi çekemem çünkü şişmiş. Dolayısıyla önce şu yandaki çerçeveyi çekeyim. Şunu çekeyim önce. Evet. Bu çerçeve arkadaşlar iki kilo civarında bal var. Görebiliyor musunuz? Bakayım kameraya. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle olduğu gibi üst taraflar bal. Fakat sırlama olayı yok. Bu çerçeveyi kabartıp bu hafta içinde bal doldurmuşlar. Bu çerçeveyi yere bırakıyorum. Bu da yine ikinci ballık katı. Bahsetmiştim. Yandaki çerçeve de aynı. Hiç gerek yok bakmaya. Sadece ben şu şeye bakacağım, kabartmışlar mı diye. Biliyorsunuz kabarmış çerçeve vermiştim. Ona nektar doldurmuşlardı. Bakacağım sırlamışlar mı sırlamamışlar mı diye. Şu çerçeve olması lazım. Evet, bu çerçeve bayağı bir şişirmiş arı. Yani evet, görüyorsunuz arkadaşlar, üç kilodan fazla bu. Full dolu balla. Yukarıdan sırlamaya başlamışlar. iki parmak kadar. üç parmak kadar sırlamaya başlamışlar. Yani üç kilo var bu. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde. Yandaki çerçeve sırlanmamış. Ee, dolayısıyla yandaki çerçeveyi de almayacağım. Çekmeyeceğim. Aynı. Sadece ben burada şeyi çekeceğim. Ee, karakovan çerçevemiz bakalım örmüşler mi? Evet. Karakovanımızı bu kadar örmüşler. Görüyorsunuz. Ee, biraz da nektar koymuşlar içine. Evet. Bunu ben arı buna nektar doldursun diye ortaya almayı düşünüyorum. Bu çerçeveyi de çok şişirmişler. Bu da bayağı ağır bir çerçeve. Evet. Bu da üç kilo, rahat üç kilo olan bir çerçeve. Bu kalsın yerinde burada. Ben duvara atayım. Şöyle. Evet. Bunu yanına alayım.
Evet. Şimdi şunu o araya alsam olur mu? Olur herhalde. Böyle. Evet. Hem güzelce kabartırlar hem nektar doldururlar diye düşünüyorum. Ama bu iki çerçeve yapıştı mı? Evet, yapışıyor. Bu çerçeveyi mecbur ters çevireceğim. Ters çevirip koyayım. Evet. Oldu gibi sanki. Evet. Sanki oldu. Biraz yalnız boşluk bırakayım yine araya. Şöyle. Evet. Karakovanımız biraz daha güzel kabartsınlar. Şimdi tekrar çerçeve buradaydı. Yanlış yoksa. Şu araya tekrar aldığım çerçeveyi tekrar bu araya koyayım. Gördüğünüz gibi bu arı yukarıya çıkmıyor. Diğeri gibi değil. Yani diğer arımız çerçevenin üzerine çıkıyordu. Bulamadım karakovanı. Bir tane koymuşuz demek ki boş çerçeve. İki tane zannediyordum ama bir tane koymuşum. Tekrar bunu yerine koyayım. Evet, tekrar çerçevemizi yerine koyduk. Düzen nasıl? İyidir. Tamam. Şimdi kapatıyorum tekrar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arılar üç güllerde.
Yani hala üç günlerden nektar geliyor belli.